Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ee, e, kapakta görürsünüz, adını şu an bilmiyorum. Arkadaşlar savaş varmış. Evet, gördü. beş yıl süren Nazi işgali temizlenebilir. Arkadaşlar Nazileri herhalde Norveçler öldürüyor. Ve üç yıl sonra bir çocuğu evlat ediniyormuşuz. Evet. Klaus'u evlat edin. Karine ile ayrı. Biz bir O P T P T yapalım. O P T P T karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Ama vay gittik, temizlendik. Dik dik dik. Bu kişiyi seçtik. Klaus, Klaus, Klaus. Evladım, canım benim. Evet, fotoğraflarımız var arkadaşlar. Bu arada neden artık hiç video atamıyorum arkadaşlar? Bilgisayarda bir aksaklık oldu, yani ses gelmiyor sadece, aksaklık dediğim. Eve geldim. Hoş buldum. Liv'i tanımıyorum da Liv kim? Gene de merhaba Liv ile eğlendiniz mi diyelim. Evet, çok iyi eğlendik. Liv benim arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada da bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Sonra yağmur yağmaya başladı. Ama yine hazinemizi koruduk. Dinleyelim aga. Ve sonra ve sonra Aa, uzatma. Yeter ama. Ve sonra ağaç kütüğünün boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine koyabilir. Bu yüzden geri dönüp kontrol edeceğiz. Abicim. Yani tamam aman bu hoş diyelim. Aa, biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Evet. Bu hiç görmedim. Hiç görmedim. Hiç görmedim. Keşke duramadım. Ee, ha ne? Hayır, doğum gününü bekle. Hmm, sanırım bir beklemeni isterdi. Ah, aç. Neden olmasın? Biz bence doğum gününe kadar bekletelim arkadaşlar. Mektup geldi. Mahalle konseyi çiçekliklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kedinin sahibi artık kedinin sahibinin artık onu içeride tutmasını talep ediyoruz. Bizim kedimiz yok herhalde, bilmiyorum.
Evet. Gazete geldi. Bakalım. Gazete. Ah, bu da ne? Yetişkin şeyleri. Peh. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğinde çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Heh, durdurdum. Küvet banyodur. Banyodadır. Ee, Klaus'un kıyafetleri temizlenir. Ama bir birim zaman mal olur. Herhalde bir birim dediği yukarıdaki hani böyle baloncuklar var ya, onlar herhalde, bilmiyorum. Evet, gidelim. E, Klaus tertemizsin oğlum sen. Neyse yıkayalım. Bop bop baloncukla. Yıkadık. Ee, yemek vakti geldi mi? Mutfaktan yiyecek bulun. Klaus'u bir zaman birim, birimi boyunca istediğini kadar yiyebilir. Tamam. Bakalım nelerimiz var. Ben ne desem, çok fakiriz mi desem. Bu herhalde pirinç. Bu da herhalde ekmek arası peynir işte. Verelim, aç ağzını. Bir tane de ekmek yiyelim. Biraz daha alabilir. E burası restoran değil oğlum. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Evet. Geç olduk ve Klaus'un yatma vakti geldi. Yatmadan önce o hikaye okumak ya da Klaus'u okşamak rahatlığını arttıracaktır. Tamam. O, e, herhalde okşamak dediği başına hani böyle sürer ya babalar. Aa, hemen uyumak istiyorum. Böylece yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam üç tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Ee, üç tane hediye. Sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. Çocuğa iyi bakmamız lazım arkadaşlar. Şimdiden beş dakika oldu. Şuradan görebileyim. Sadece e, yaşasın ha, sabırsın. Artık uyusun bence. Her neyse artık uyuma vakti Klaus. İyi geceler dedi. Bakalım bize çalışma odasında belgelere bakmak. Tamam. Hepsini açmak zorundayım. Ulusal yumurta üretimi düşüyor. Üst üste ikinci hafta icraat pazarı şuraya koyayım ya. İcraat pazarı için yeterli yumurta yok. Allah Allah. Norveçli yetkililerin bu temel öğeyi ihraç etmeyi bırakıp bırakmamaları konusunda tartışmalar devam ediyor. Büyük ölçüde gelire ihtiyaç var. Ancak ürünün kendisi de öyle. Hmm, demek ki ulusal yumurtada üretim düştüğü için herhalde zamlar gelecek.
Tam olarak öyle. Günün bitirmeye hazır olduğunuzda Klaus'un yatak odasına gidin. Işığı kapatmak için lambaya dokunun. Tamam. Dokunalım. Evet. on sekiz Cum on sekiz Ağustos'un on sekizi Cumartesi. Tamam. Zaman mal olmuyormuş. Bütün gece zar zor uyudum. Artık yedi yaşındayım. yedi yedi. Farklı görünüyor muyum? Abi vay canına. Bu sen misin? Neredeyse seni tanıyamıyordum. Arkadaşlar çocuğun psikolojisi, çocuğun psikolojisini bozmamak için biri demeyeceğim. Bence iki. Evet. Şu üçüncü tamamen üzülür çocuk. O yüzden ben iki diyorum. Gittikçe büyüyorsun. Büyüdün bak, görüyor musun? Birisi geliyorsa gidip bakabilir miyiz? Bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Orada olamadığım için üzgünüm. Okulun başlamasına sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not dün bir trole dokundum. Trole dokundum. Ya abi bu çocuk her... Abi bu çocuk kötü. Bu kö- çocuk kötü. Ben bunu aklıma yazdım. Liv'le küsecek bu. Bu. Liv'le arkadaş olmayacak. Troll ne ya? Tövbe tövbe. Çocuğun aklını kazıyorlar. Jo John hem Heyman Heyman <laughs> deki teyzesini ziyarete gitti. Liv'in hediyesini neredeyse unutuyordum. Şimdi açır mı, açabilir miyim değil mi? Vay canına abi, bu bir top. Benim benim topum. Onunla oynayabilir miyiz? Oynayalım. Oynayalım. Doğum günü çocuğu için işte. Hadi oynayalım. Bir biri. Ya tövbe. <laughs> Hüp biri ne ya? Hüp birik. Hüptirik konuşmayı unutma arkadaşlar. Peki şimdi ne yapıyoruz? Gününüzü nasıl geçireceğinize karar verin. Dört zaman dilimine bölünmüş gününde yalnızca yedi zaman biriminiz var. Ev işleri idare edin ve çocukla ilgilenin. Tamam, oku. Yemek yiyelim. Bir de bugün doğum günü. Şey, Liv'in annesi ona pas, onun için pasta yaptığını söyledi. Dur şu ses, sesi biraz müziği açalım değil mi? Şu kadar bir şeycik. Şu kadar.
Ben de bir tane pasta alabilir miyim? Pastayı çok severim. Dur. Sesini kısalım oğlum şey. Benim sesim duyulsun. En azından çocuğun sesi duyuluyor. Bir de benim sesim. Biraz sesi açalım bir de. Ee, tabii ki ama uslu bir çocuk olursan belki birlikte bir tane yap. Çocuk uslu olsun ki uslu olacağım, söz veriyorum. Tamam, dışarıya çıkalım arkadaşlar. Dışarı çıkalım. Bakkal herhalde burası. Hangisi pasta? Ha, doğru. Bu bizim yediğimiz pirinç. Bunu alalım. Evet. Ya oğlum o kıyafete kaç para biliyor musun? Allah Allah. Çocuğum sen gerçekten. Pasta yapma vakti gel. Ya bu çocuk pastayı çok seviyor yani. Biz buna pasta falan yapmamalıydık işte. Bak. Bunu bir güzel yoğuruyorsun, tamam mı? Şart, tokatlıyorsun. Bu ekmek haline getiriyorsun, tamam mı? Sonra tekrardan vuruyorsun. Tekrardan vuruyorsun. Böyle güzel bir açıyorsun onu, şekillendiriyorsun. Vuruyorsun, şekillendiriyorsun onu. Üzerine çikolata döküyorsun. Vuruyorsun, vuruyorsun, vuruyorsun. Hindistan cevizi döküyorsun. Bunu dilimlere ayırıyorsun herhalde. Aynen. Ya oğlum sen hiç yardım etmedin ki. Sen ne ara çıktın? Çok öküz ya. Bu çok güzeldi. Teşekkürler. Pasta severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. <laughs> Bu seslendirmeleri bayılıyorum ya. Nefes kesilerek bana bir hediye almışsın. Aa, ne olduğunu merak ediyorum. Aç bakalım ne olacak. Aha, boyama kalemleri. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Ve tahmin et ne oldu? Önümüzdeki hafta bunları kullanabilirsin. Hediyem için teşekkür ederim boyalım. Ah, biliyorum. Hadi şimdi de bunları deneyelim. Çizimimde yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim. Ya oğlum. Ya, ya bildiğin dokumasını biz yapıyor yani. Arkadaşlar biz bunu okul başlayınca okul başlayınca iki gün sonra, yani oyunda iki gün sonra.
Uyumayabilirsin ama uyursan daha hızlı büyürsün. Evet, haklısın. O zaman yatma vaktim geldi. Bugün çok eğlenceliydi. Doğum günün güzel miydi? Evet, teşekkür ederim. Çok eğlendik. Keşke Liv de burada olabilir. Liv kesin Liv kesin satıyor bizi ya. Liv kesin. Ya bu çocuk. Bak oğlum yapma sakın Liv. Liv oynama. Liv'le oynama. Oynama. Bekleyip görelim. Kendi kendine ya. Okuyak bari ya. Okuyalım. Evvel zaman içinde, kambur zaman içinde hiç bilmiyorum hikayeyi de. Bir kale varmış. O kaleye hiç kimse giremezmiş. Çok güçlü bir prensesler orada yaşıyormuş. Prensesler o zamana kadar çok, ne anlatacağımı unuttum. Çok güzel gözüküyormuş. Ama bir tane kız varmış. Adı Liv'miş. Yani Liv kız ismi mi bilmiyorum ama Liv'miş. O kıza hiç kimse sevmiyormuş. Hep sahtekarmış. O kızı da bayıltmışlar. Ka- kuleye getirdiklerinde sinirli bir prens ona bakmış. İyi bari uyudu. on dokuz Pa- Ağustos'un on dokuzu söyle bunu. dokuz Salı günü. Ya abi bir, bir buna pasta yapıyor. Bir buna okula hazırlıyor. Ee, bunun kitapları var. Resim kalemleri var. E ne boyayacak? Çanta var. Hiç gitmeye bu okula gittiğim mi yarın ancanı. Bu doğru. Hazır hissediyor musun diyelim. Evet sanırım. Sanırım falan olmayacak. Olmayacak. Aa evet, hatta kalemlerimi kullanabileceğim. Tamam, kullan kullan. Mal bu ya. Daha geçen gün söyledim ben buna kalemlerini kullanabilirsin diye. Anlamıyor ki. Çok lezzetli diyor. La pirinç la bu pirinç.
Lezzetli diyor. Başka yiyecekler istiyor. Ama para var cebimizde ya. yüz elli liramız var ya. Biz ne yapak ya? Bu çocuğu nasıl geçindirecek biz? Biliyorum. Harika bir iş bulacağım. Bir sürü yiyecek. Harbiden de işe başlıyor ya. Oğlum ya. Ben bu çocuğa nasıl bakacağım? Eski fabrikada daha fazla işçi ihtiyacımız var. Pazartesiden cumartesiye. Saat bir. Oğlum şimdi bak anlatıyorum arkadaşlar, dinleyin. Bu çocuğa kim bakacak? Bakıcı lazım. otuz bin lira. Hayır. Oğlum. Okula gidiyor da aynı anda mı geliyor? O da bir şey. <laughs> O da bir kafa. Neyse yazalım. Fabrika işi için ilanınızı okudum ve bu vesile ile başvurmak istiyorum. Sabit bir iş için çok minnettar olacak çalışkan bir işçiyim. Lütfen pozisyonunuz için beni düşünün. Mektubu yolla. Evet, evet. Zeki ya. İyi bari hadi gidelim. Orman nerede lan? Ha oradaymış lan. <laughs> Parlak parlak göstereyim. Mantar toplayalım mantar. Bak bu kültür mantarıdır oğlum. Kültür. Bilmiyorum artık ben mantarları falan. Evet. Yok o kadar fazla yok ya. Ha kozalak. Bu kozalağı alalım. Oğlum ne yapacak başka? Göle gidelim. Göl nerede? Ha buradaymış. <laughs> Koskocaman göl var, biz göremiyoruz ha. He bu oğlum hiç yemek almaya da gerek yok ha. Buradan bir şey yaparız. Neyse artık eve gidelim ya. Çok sıkıldım ben. Hadi görüşürüz oğlum. La oğlum o. He geliyormuş o da ya. Yüzü kirlenmiş. İlk önce yüzünü yıkayalım. Banyo ettirelim seni bir de. E uyu uyu. Ne geldi? Para kazanmaya yardım edelim. Böyle şeyler düşünmemelisin bir yetişkin olarak, bu benim işim. Ha tamam. Ben sadece yardım etmeye çalışıyordum. Uyumadan önce bana bir hikaye güzel olurdu. Hayır, belki yarın. O, o, oğlum hala Liv'le kraliçenin padişahın padişahını istiyor. Kapa. Ne bok yiyecek biz bu çocukla ya.
Günaydın, günaydın. İyi tamam, hadi seni böyle yemek yedirek. Mektuba bakmadan olmaz. İş başvuru size. En erken yirmi bir Ağustos'ta işe başlayın. Konuşmayı da unuttum ama çok mutluyum. Hadi. İşe başlıyoruz. İşe başlıyoruz. Haydi bakalım haydi. Ne diyor? Sana ne kardeş? Haberleri fabrikada yeni bir iş oldu. Oğlum hayırdır, iş arkadaşına mı söyle? Arkadaşına mı söyle? İyi bir iş buldum ama, ama gün içinde evde uzaktan olmaya başlayacağım. Bu güzel ama seni özleyeceğim. Ben de gelsem nasıl olur? Bu benim yetişkin işim olabilir. Ya oğlum senin o hemen okulu iki saniyede sattı ya. Biraz büyüdüğünde belki işte. Ee, ölmez herhalde ya. Mantar yapak. Öğleden sonra dedi değil mi sana? Gel sana mantar yedirek. E, karnın doyuk gidik. Tamam. İyi bari. Evet. Yeşil kıyafet. Yeşil kıyafet güzel gözüküyor. Ne yapar? Oha ama çocuk böyle giyemez ki. Ağlar o şimdi. Neyse. Aa iki de yok. İki de yok. Merhaba. Liv ile harika zaman geçirdim. Şimdi, iyi tamam iyi. La ben buna niye bastım ki? Biraz garip görünüyor. Çizim mi sakladın benim için? Nereye saklamış olabilirsin o? Gözünü yıkayak senin. Pis pis. Çapak dolu. <laughs> Kız. Doğru tutturdum. Kız. Kız işte. Bak. E belli oğlum. İsminden de belli ki. Hiç belli değil aslında. Neyse oğlum. Bak. Senin böğürtlene ihtiyacın var bak. Reçel reçel. Ekmeğine sürecek, ekmeğinle birlikte yiyeceksin. Tamam, seni uykuna götürelim. Burada güzel güzel mışıl mışıl uyu. Evet. Rüzgar. Çok çalış, harika olacaksın.
Artık çok geç close yani. Artık çok geç yani. Ben benim çalışma masamda şeyi. Oğlum bu hikaye bayıldı ha. Şş. Ben buna bari okumasak da olur ama okuyak biz. Bakayım. Nedir? Bakalım hikaye. Kore çatışma üzerine Amerikan F on F seksen altı jet uçağı bugün Kuzey Kore'ye yaklaşık altmış komünist MiG uçağı bugün Kuzey Kore üzerinde şiddetli bir çatışmaya girişti. Tüh, Allah bela. Buraya da yansımasa inşallah. Kapı bari. Çocuğa yarın yemek yedirecek. Ayş gitmesin okula. yirmide iki dakika kalmış arkadaşlar. Evet, bugün büyük gün. Evet evet. Bugün büyük gün. Ama oldukça çok büyük. Evet. Evet, şimdi sana yemek yedirek. Hadi. Kaçta başlıyor okul? Al bunu da ye. Bu pilavı da ye. Oğlum evde ekmek kalmadı, ne diyorsun? İyi bak, çocuk bakıyoruz bak. Ya oğlum. Dur bak yüzünü de yıkayak da. İyi tamam. Hadi Klaus'u okula götürelim. Ben de şimdi. Buraya geldiğin dolayı teşekkür ederim. Okul çok büyük değil mi? Tamam. Güzel. Hoşça kal. İşimiz burada, evet. Bir, iki, baloncuk gitti. Lan hepsini alıyor. iki yüz yirmi. Arkadaşlar çocuğa eşya alalım mı? Pirinç alalım. Çok pahalı. Çok pahalı. Para biriktirip öyle alacağım çocuğa. Eve ilk önce eşya alalım, yemek alalım, ondan sonra.
Ben geldim. Okuldaki ilk günün nasıl söylediğim gibi oldum. Arkadaş edinmeye çalışıyordum ama herkes bana dik dik durdu ve benimle konuşmadı. Bence diğerler, diğer çocuklar çok kötü. Ah, çok üzgünüm. Gerçekten çok kızgın duruyorlardı. Böyle insanlara zaman harcayacağım değmez. Onları hiç sevmedim. Kötüler ve aptal. Arkadan konuşulmaz ama. Ama. İyi bari yemek yedi. Öyle ya. Öyle yat yani. Dur be. Ödeme, ödeme. Ö, tabii ki, tabii ki. Bu ne? Eğer Lin ve Perma'nın bir tane elması olsaydı, Lin ve Perma'nın elması olsaydı. Pier'ın iki. Tamam, sıradaki. Bir elmalardan birisini yerse kaç kalır? E, bir elma. Pekala, son sorum. Pekala. <laughs> Ne dedim oğlum? Pierre'in annesi dört elma getirirse bin verse hem üç. Hiç matematiğim yok. Bunun beyni yok ya. Çok akıllısın dedi. <laughs> İşte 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 işte. Ha. Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de oğlum. Gel seni bir yıkayalım. Ya oğlum dur lan, yıkayacağız seni. Tertemiz git. Tertemiz yat. Hmm, kızgın bir. Aşağı girecek. Bundan eminim, yalan söylemiş oluruz çocuk. Davranıyorlar yani. Bunun bir açıklaması olamaz. Olamaz. Ha, olamaz. Olamaz. Daha mantıklı değildir. Şey olmaz. Evet oğlum. Tabii ki. Bugün bugün masayı değilim. Bir varmış bir yokmuş. Livi kaleye getirmişler. Bir tane gemi gelmiş. Liv'in olduğu kaleye bombalar atmaya başlamış. Liv çok korkmuş. Liv bağırınca kaledeki şövalyeler onun ağzına bant bağlamış.
Liv ayaklarını hareket ettiriyor. Ellerini hareket ettiriyormuş. Klaus. Klaus gemiden çıkmış. Bir an önce Liv'i kurtarmaya gitmiş. Ama onun babası sakın gitme diyerek onu uyarmış. Liv bunu duymamış ve kalenin yolunu tutmuş. Uyudu be. yirmi ikinci Ağustos'un yirmi ikincisi çarşamba. Alacaksın alacaksın ama dediğim gibi çok yakında. Dur şöyle burada bir onaylayak. Yani menüye dönek. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber My Child Reborn oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.